Merhaba sevgili balıklar. Evet, Ağustos ayına geldik. Başladık şimdi. Ağustos ayının etkileri nelerdir diye ve de balıklarda sıra. Hepinizden katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Efendim, abone olan arkadaşlarımıza, abone olmayanlar da lütfen abone olsunlar. Bir beğeni yapsınlar ve bildirim zilini de açmayı unutmasınlar diyorum. Ve de başlıyorum. Balık burcu için Ağustos ayında ne gibi etkiler var? Balıklara Ağustos ayı ne gibi hediyelerle geliyor? En iyisinden, en sağlamından bilgiler edinmek istiyoruz. Evet. Balıklar bazı şeyleri sıfırlamışlar artık. Yeni bir yola çıkıyorlar. Yeni bir başlangıç yapacaklar sıfırdan. Kafa böyle. <clears throat> Evet, kafa böyle. Bakalım daha neler varmış balıklara. Ana durum bu. Arınmışsınız bazı şeylerden. Eski anılarımı sildiniz, yüklerinizi mi attınız artık? Bakalım ne diyor balıklara Ağustos ayı. Bakalım bakalım. Evet, balıklara ne diyor? Balıklar <clears throat> büyük bir kararsızlık yaşamış ve yaşıyorlar da. Aslında sıfırlamışsınız bazı şeyleri. Artık öyle bir noktaya gelmişsiniz ki hepsini atmışsınız. Hiç umurunuzda bile değil ve kalbinizi de kapatmışsınız, gözünüzü de kapatmışsınız, kulaklarınız, gözünüz, her tarafınızı kapatmışsınız. Sezgilere de, kendinize de her şeyi kapatmışsınız. Bakın siz bir su grubusunuz. Kendinize de, sezgilerinize de arkanızı dönmüşsünüz. Bütün algılar kapalı. Dinlemiyorsunuz, duymuyorsunuz. Tamamen zihin çalıştırıyorsunuz. Bunlar mantık, yani nedir bu? Kılıçlar mantığı, hava grubunu temsil eder. Mantık ikizlerdir, terazidir ve kovadır.
O şeye kaçmışsınız. Yani o burçların özelliğine doğru kaçmışsınız. Bu kova gibi de olabilir ki sizin iç dünyanızdır, sezgilerinizdir, düşmanlarınızdır falan, hastalıklar şu bu. Kestirip atıyorsunuz bazı şeyleri. Kestirip atıyorsunuz. Tamamen mantık konuşturacaksınız. Duygulara yer yok balıklar. Ve bazı bitişler ve dönüşler var. Bakın. Bazı şeyler bitiyor. Artık miadını dolduruyor. Dönüşüyor. Ve tamamen farklı bir boyuta gidiyor. Yani bazı bitişler var. Hayatınızdan bazı insanları çıkaracaksınız. Keskin olacaksınız. Çok keskin olacaksınız. Bazı kişileri, nesneleri, bir şeyleri hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Sert bir dönüş yapıyorsunuz yani balıklar. Enteresan. Enteresan. Buradaki herhalde şu kartlardaki balıklar öyle hamsi balığı gibi değil yani. Köpek balığı mı desem artık yani pirana mı desem nasıl desem yani bu haşin bir balık <laughs> olmuş. Korkunç. Hiç yani balıklara bilmiyorum böyle bir sert bir şey nasıl olabilir ya? Bunlar tamamen duyguyu devre dışı bırakmış. Son derece mantıklı ve karar veremiyor. Şunu mu yapayım, bunu mu yapayım? Yani ama sonra bir keskin bir karar, bayağı bir yani keskin bir karar, net olmak hali ve bazı şeyleri de bitirmek. Yani nasıl bir şeydir bu? Ben anlayamadım balıklar. Aman dikkat diyorum. Aman dikkat diyorum. Çünkü sıfır kartı çıktı ya, joker kartı. Uçurumun da kenarıdır bu. Yani tehlikeli bir şeydir. Çocuk gibi böyle yola falan çıkarsınız da aman Allah'ım ya Rabbim. İşte böyle bir şey yapıyorsanız Bilmiyorum, sonra da pişman o aşırılıklar var çünkü. Anlatabildim mi balıklar? Bağımlılıklar var, aşırılıklar var, doğru yoldan sapmalar var. Aman diyeyim yani balıklar. Çok dikkatli olun. Çok dikkatli olun. Yalan yanlış işlerle falan karşınıza bazı insanlar çıkabilirler. Gözünüzü dört açın. Yani çok dikkatli olun. O joker kartıyla bu şeytan birisinde çok çocukça saflık derecesinde bir şey var. Ötekinde de şeytani bir şeyler var. Yani bilemedim ben şimdi bunu. Bu nedir ya? Bir bakacağım şuna bakayım. Bu şeytanlık neyin nesidir bu şeytanlık? Ha, bu birisi hani gidiyor ya, bu ayrılıklar, bitişler falan var ya. O ayrılık ve bitişler bir blöf gibi falan bir şey mi acaba? Gideceğim ha falan, birisi böyle bir yalandan bir şey mi yapıyor? Ha gittim gidiyorum falan diye mi? Ya da siz mi yapıyorsunuz yani? İşte böyle. Ama birileri hayatınızdan gidecek sonuç itibariyle. Çünkü bu ölüm kartı, bu netleşme, bir bıçak gibi, İskender'in kılıcı gibi. Yani işte evet, hep ayrılıklar falan var. Bir kopuşlar var. Bu Ağustos ayında herkesin bir ayarında bir bozukluk var yani. Bir ayar bozulması var. Karanlık şeyler olabilir, hayatınıza sirayet edebilir. Dikkatli olun. Yani bu iş böyle joker gibi ele alıp da yola çıkarsanız bu iyi değil. Arının tamam, güzel bir şey. Yüklerinizden hafiflersiniz. Tamam, eyvallah. Ondan sonra yeni bir yola, yeni bir şeye gidebilirsiniz. Ama bu şeytani şeyler neyin nesidir? Onu işte ben bilemedim yani. O yüzden bir şu karta bir bakalım. Sevgili Balık burcuna bakalım.
Bu işaret kartları neler söyleyecek Balık burcu için? Balık burcu için niyet alıyoruz. Siz de niyet alın. Ondan sonra bir bakalım ne diyormuş. Balık burcuna ne demek istersin? Balık burcu arkadaşlarımıza. İşaretleri fark et. 3 numaralı kart çıktı. Bakın. İşaretleri fark et. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir diyor. Doğru zamanda, doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de. Farkındalığını yüksek tut. Bir daha söylüyorum. Bir de siz bakın şöyle, görüyor musunuz? Okuyabiliyor musunuz? Ya da ben okuyayım. İşaretleri fark et. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda, doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de. Farkındalığını yüksek tut. Yani o şeytan kartında da vardı ya, çıktı ayrılık. Yalan dolan falandır da bak diyor ki doğru cümlelerle konuşmaya niyet et. Sakın ha bu dönemde yalana başvurmak yok. Dalga dümen yok. Başına iş alırsın. Sevgili balıklar, sakın ha. Demek ki bu zaman evet biraz öyle zaten. Her bir şeyin açığa çıktığı bir zaman, hiç yalan yanlış bir şey kaldıran bir zaman değil balık burcu. Dikkat et. Bak altında bir tane daha çıktı, kafasını gösterdi. Düşmanlıklar. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat. Buyur işte. Tamam mı balık? Dikkatli olacaksın şeytanlıklara. Sen de sakın ha yalan yanlış şeyler söyleme.
Neyse odur yani. Neyse odur. Kendine iyi bak, sağlık, afiyetle. Her şey gönlünce olsun. Ağız tadıyla, huzurla. Evet efendim, hoşça kalınız.